Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu kalemle bu bardağı atarsak buradan bir obur cubur alacağız.
Evet arkadaşlar bu kalemi her attığımızda oradan bir tane ödül alacağız. Büyük ihtimalle bütün ödülleri ben toplayacağım için Azra pek ödül kazanamayacak. Şansımızı deneyeceğiz. Başla Azra.
Babam.
At.
Tamam.
Aha.
Bravo.
Al bir tane istediğin ödülü.
İstediğini al.
Tamam gel.
Şuraya koyayım arkaya.
Eyvallah. Şimdi sıra bende. Attığımız kalemleri almamıza gerek yok. Burada bir sürü kalem var.
Evet attığımızda şey buradan almayın.
At.
Burada bir sürü kalem.
Tamam oyna hadi.
Tamam. Yine yemedim.
Aha aldım.
Ha.
Bir bir olduk.
Hangisini alsak? Aha bir tane daha attı. Al bir tane.
<laughs>
Azra önde gidiyor. İkiye birsiniz.
Azra ikiye bir gidiyor. Hepsini biz alacağız dedik ama. Azra Hanım atıyor.
Büyük konuşmamak gerek.
Bu arada.
Hadi be.
Ben.
Azra biraz daha <laughs> yaklaşırsa zaten <laughs> kalemlik.
İlk direkt atacak böyle şimdi. Tamam biraz geri gel. Çok yaklaştın. Tamam sıra bende bekle. Bekle.
Aa.
Az-
Direkt içine atıyor.
Bekle dur. Çok yaklaştım babam o ne öyle? Hadi be. At. Nasıl döndü? Gördün mü? Kaleme çarptı da döndü.
Yapacak bir şey yok.
Aha Azra attım. Sıradaki ne olsun? Soğuk çay. Oyna. At.
Tamam. Şaka yap.
Biraz geri gel. Biraz geri gel. He. Zaten başa baş gidiyoruz Azra Hanım. At. Hadi. Üçüncüyü attım.
Azra bunu atman lazım.
Şurada çikolatalı mangolu şekerim var. At. Aa, içinden çıktı.
Son bir.
Daha var kalemlerimiz burada. Bir sürü kalemimiz var. Devam et. At.
Aferin sana.
Al şimdi hangisini alacaksın? Patos'u ben alacağım. Bak şimdi Azra izle. Büyük cipsi nasıl alacağım? Eee
Geri aldığını da koy. <laughs>
En son ne aldım? Şunu aldım. Vay arkadaş ya.
Ya şaka yapıyorum koyma.
Koymayayım mı?
Gerek yok.
Tamam o zaman şu kalemleri geri aldım. Oyna.
Büyük cips benim. O nasıl atış değil mi atışını?
Aferin sana.
al al attın al babacığım.
Tamam al anneciğim.
Tamam sıra bende.
Benimki dört tane oldu babamın.
Hadi son 3 parçamız kaldı arkadaşlar.
Benim de dört tane.
Bakalım kim alacak.
Attım bir tane.
Kaç tane oldu babamınki?
Şunu da aldım. Benim beş tane oldu. At. Atamadım. Atamadım.
<laughs> Azra'nınkine giriyordu.
Eğer ona girseydi be- benim hakkımı o alacaktı. At. Gördün mü? Burada da.
Azra bunu atman lazım.
Az daha son ödül kaldı. Hadi be.
Hmm.
Kalemler var burada daha var.
Hmm. Hmm.
Bak ta buradan tepeden atacağım.
Basamaz.
Girmedi. At.
Anneciğim odaklan.
Tamam. Benimkini atıyor.
Ama yakından da atamıyorsun. Düz şöyle odaklan. Bak şöyle. İzle. Girmedi. Az daha son ödül hiç acımam alırım o lavayı.
Hadi anneciğim güveniyorum sana.
Hadi son bir tane.
Hadi.
Na kim kazandı?
Ya! <laughs> Azra kazandı.
Ama kayıtları izlerim bak ikimiz aynı anda girdi.
Olabilir. Yaş farkıyla Azra kazandı.
Kaç tane oldu ödüllerimizi gösterelim. Benim kazandıklarım bir tane büyük cips.
Evet. Benimki daha çok büyük.
Evet bir tane beyaz çikolata.
Evet. Benimki
Soğuk çay.
3'e 3 şu an.
Üç.
Üç tane de şeker.
6 senin.
Laliva bir, bir tane de çikolata.
5 Azra'nın.
6'ya 5 ben kazandım bu sefer. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Like atmayı
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
bir de ziline basmayı unutmayın.
Evet, hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.